Önceki videoda Belgrad'dan seçim için yapılacak muhtemel çalışmaları eleştirmiştik. Bu videoda da klişe hatalar yeniden yapılmasın ve her iki tarafın da işine gelen çözümler üretilsin diye öneriler sunacağız. Bedelli askerlik yahut bayram ödenekleri gibi. Ne isteyeceğimizi de bilmezsek bazı mantıksız diyebileceğimiz icraatlerle idare ediliriz. Siyasetin kuralı kanunu bu. Siyasetçiyi eleştirip durmak yerine sistemi anlayıp kendimize bakacağız. Bu video seçen ve seçilen için önerileri kapsayacak. Kendi pencerenizden düşünür tartarsanız belki bir kıvılcıma vesile olur niyetiyle başlıyoruz efendim.
Çelikler Holding'in katkılarıyla hazırlanan Kaçış Rampası başlıyor.
Türkiye'de son 20 yıldır bazı dengelerin oturması, son noktalarını görmesi tüm partilerde bir hantallığa ister istemez sebep oldu. Herhangi keskin bir hareket yapılmadığı sürece de tahminim böyle devam eder gider. Fakat 10 yıl 15 yıl sonra elimizde ne kalacağını şimdi düşünüp önlem almazsak çok hoş durumlarla karşılaşmayacağımızı düşünüyorum. Gençleri kazanmak kavramına seçim kazanmak perspektifiyle bakmak yerine nesil kazanmak olarak bakabildiğimiz vakit bu kalabalığı güruh olmaktan adeta eğitimli bir ordu haline taşımış oluruz. Ülkemiz adeta bir ideoloji cenneti deyince olumlamış gibi olduk. Ama fakat bu bize en büyük zararı veren ileri seviye kanserli bir ur. Yeni bir görüş, yeni bir milliyetçilik bakışı getirilemedi. Eskiyle kendini tanımlayan, günümüzde hiçbir alakası olmayan görüşlerle güya hayata bakışını belirleyen nesillerin vizyonlarını geliştirmemiz lazım. Bu topraklar pek çok badire atlatmış olsa da hala aynı tür hareketlerle çözüm aranması bana şaşırtıcı geliyor. Yani aynı tuşlara basarak farklı sonuç alamazsınız. Antika diyebileceğim milliyetçilik kavramıyla gençlere ulaşamıyorsunuz. Çünkü ideolojilerin de altı giderek boşaldı ve tek cümleye kadar düştü. Atatürkçüyüz ulan, benim dedem Fatih tarzında ifadelerin çok açık söylüyorum birbirinden hiçbir farkı yoktur. Her türlü görüşe saygımız var ama hakkında mesai harcanmamış bir ideolojiyi sahiplenen insana saygım yok. Bağları kökten tıraşlanmış nesillerin artık bunlardan başka açıklamalara ihtiyacı var ve bunun için kimse çalışmıyor.
Gençler kendini bir fanusa kapatılmış hissediyor. Dolayısıyla dışarıdan gelen her türlü mesaj onlara rahatça kodlanabiliyor. Bu normal bir insan davranışıdır. Ev kedileri camdan dışarıyı izlemeye bayılır. Fakat kapıdan dışarı çıktığı anda korkup bir karanlık köşede kendini korumaya alır. Çünkü dışarıda kurallar farklıdır. Kendinde neyin olup olmadığını içerideyken bilemez. Şunu demek istiyorum. Biraz dışarıyı görmeye, tecrübe etmeye ihtiyacı var gençlerin. Hükümete öneridir. Her yıl başarılı 50 bin üniversite öğrencisini yurt dışına, dünyanın farklı bölgelerine bir haftalık geziye göndersek ve bu deneyimleri aktarmalarını sağlasak acaba nasıl olur? Bu onların objektif bakma kıymetlerini faydalı şekilde değiştirecektir. Nerede olduğumuzu ve ne yapmamız gerektiğini anlamalarını sağlayacaktır. Ütopya'dan gerçekliğe söylemlerin değiştiğini görürüz. Her şeye rağmen aslında ne kadar lüks içinde yaşadığımızın görülmesi ve bizden bir anda Amerika, Almanya, Norveç olmak gibi ütopyaların beklenmemesi gibi sonuçlar hızlıca elde edilebilir. Görmeyen insanları suçlayamayız. Bu şartlarda bunu görebilmelerinin tek yolu devletin bu noktada destek sağlamasıdır. Bu destekler de vakıf dernek üzerinden değil, bizzat üniversiteler üzerinden ilerlemelidir diye düşünüyorum. Taraf fark etmeksizin söylüyorum. Yine gençler adamcılıktan sıkıldı. Bunun böyle olmadığının, liyakatin öne çıktığının artık ispatlanması gerekiyor. Öyle sözlerle vesaire değil, şeffaf icraatlerle. Çünkü bu gençlerin hayallerini çalan bir kangrendir. Hangi görüşte olursa olsun biz bu toprakların insanıyız. Genç bizim gencimiz. Eğer vatanına, milletine mantıkla bağlı insanlar üretemiyorsak bu suç elbette onların değil. Camdan dışarıya bakıp uçan kuşlara ilgi gösteren kedinizi suçlamazsınız değil mi? İşte onların durumu da aynen böyle. Yurt dışında yaşama fikrinin ne kadar arttığını görüyoruz hepimiz. İnsan bu noktaya neden gelir diye düşünmeden suçlamak hata olur. Gençlerimizin global yaşamasını bu noktada sağlayabiliriz ama ülkelerini terk etmeden. Zamanın imkanları buna son derece müsait. Evrensel mesleklerin ve ticaretin ülkemizden gerçekleşebilmesinin sağlanmasının önü açılmalı. Çin örneği diyoruz hep. Çinli adamların çoğu bunu yerinden yapıyor. Almanya'ya, İngiltere'ye giden bir kişi sadece o ülke özeli için çalışmıyor ki. Oraya gitmesinin sebebi zaten global olabilmek. Ama bu ülkede çoğu sektörde yurt içiyle sınırlanmak zorunda kalıyorsunuz. Bununla ilgili engellerin bir an önce kaldırılması ve buna dair ciddi çözümlerin üretilmesi şart. Ekonominin kalkınması da önümüzdeki dönemde buna bağlı.
Refah için topraklarından doğal gaz çıkmasını ümit eden bir nesil işimize gelmez. Bu gerçekleşince müreffeh, ideal bir toplum elde edilemeyeceğini biraz güneye bakınca rahatça görebiliriz herhalde. Bize yeni bir milliyetçilik anlayışını benimsemiş yeni bir nesil lazım. Sadece genç ya da kadın olduğu için milletvekili seçilerek biz buna değer veriyoruz tarzında yapay göstergeler sonuç vermez. Biliyorum ve anlıyorum. Bu bir anda olacak bir değişim değil. Fakat değişimin başlaması için küçük bir harekete ihtiyaç vardır. Genç arkadaşlarımızın da biraz zamana inanarak hareket etmesi, plan yapabilmesi lazım. Zamanın izafi bir kavram olduğunu görmüş, anlamış olması lazım. Yıllarca gayret edersin, hiçbir şey olmaz. Fakat vazgeçmediysen bir anda öyle bir değişim gerçekleşir ki sen bile şaşırırsın. Bu ülkenin kaderine inanın. Şu an daha rahat yaşadığını gördüğünüz yabancıların hayatlarına da o kadar özenmeyin derim. Çünkü Ali İmran suresi 196. ayette Cenab-ı Allah diyor ki, kafirlerin refah içinde diyar diyar dolaşmaları sakın seni aldatmasın. Gerekeni yap, çalış ve zamanını bekle. O zaman hepiniz bu aleme hoş geldiniz.
Fren patladı. Yine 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 çok tersteyiz. Kaçış rampası, hepiniz bu aleme hoş geldiniz. Fren patladı. Yine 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 çok tersteyiz. Kaçış rampası.
Hepiniz bu aleme hoş geldiniz.
Hayır ola, hayır hayır ola. Hayat verdirmiyor mola. Yelkenleri fora. Bırak dönsün alev kora. Alışkınız zora, biz koşarız rekora.
Çelikler Holding'in katkılarıyla hazırlanan Kaçış Rampası sona erdi.